Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Medeni usul hukuku pratik çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden olayımıza bakalım. Olayımızda diyor ki, merkezi taksim olan Tarz Yapım LTD şirketinin sahibi ve yerleşim yeri Kadıköy olan yönetmen Ahmet Açık dizi çekimleri için Şile'de Davut Denk'e ait araziyi 2 haftalığına 20.000 TL bedelle kiralamıştır. Dizinin çekimleri sırasında başrol oyuncusu Burak Baskın yayından fırlattığı bir okla Almanya'da yaşayan ve her yıl Şile'de yazlık evine gelen Canan Canayakın'ın yaralamasına sebep olmuştur. Canan hastaneye kaldırılarak tedavi görmeye başlamıştır. Soruya bakalım. Sorumuzda arkadaşlar Davut Denk kira bedeli olan 10.000 TL'nin süresi içerisinde kendisine ödenmemesi üzerine Tarz Yapı LTD şirketinin noter aracılığıyla bir ihtarname göndermiş ve borcun 2 gün içerisinde ödenmesini talep etmiştir. Diyor ki borcun ihtara rağmen ödenmemesi üzerine Davut Denk kira bedelinin ödenmesi için hangi görevli ve yetkili mahkemede dava açmalıdır? Arkadaşlar, kira ilişkisinden doğan bir alacak davası söz konusudur. Bu dava için HMK madde 4 gereğince sulh hukuk mahkemeleri görevlidir. Sulh hukuk mahkemelerinin görevi madde 4'te diyor ki sulh hukuk mahkemeleri dava konusunun değer veya tutarına bakılmaksızın Kiralanan taşınmazların İcra İflas Kanunu'na göre ilamsız icra yoluyla tahliyesine ilişkin hükümler ayrık olmak üzere kira ilişkisinden doğan alacak davaları da dahil olmak üzere tüm uyuşmazlıkları konu alan davalar ile bu davalara karşı açılan davalara diye gidiyor. Evet arkadaşlar, genel yetki kurallarına göre yetkili mahkeme davanın açıldığı tarihteki yerleşim yerindeki mahkemedir arkadaşlar. Ancak yetkili mahkemenin belirlenirken kesin yetki kuralının olup olmadığı da incelenmelidir. Burada dikkat çeken hüküm HMK madde 10'dur. Çünkü bu sözleşme ilişkisi mevcuttur. HMK madde 10. madde gereğince sözleşmeden doğan davalar sözleşmenin ifa edileceği yer mahkemesinde açılabilmektedir. Ancak somut olaya sözleşmenin ifa edildiği yere ilişkin bir bilgi verilmemiştir. Arkadaşlar, Tomar 753 abi bu ne demiş? Kardeşim, bu medeni usul hukuku dersi var hukuk fakültesinde. Bu medeni usul hukukunun pratik çalışmaları. Genel yetki kuralına göre bize hukuk mu okuyorsun? Evet kardeşim, onun pratiklerini yapıyoruz. Devam edelim. Genel yetki kuralına göre yetkili mahkeme davanın açıldığı tarihteki yerleşim yerindeki mahkemedir. Ancak yetkili mahkemenin belirlenirken kesin yetki kuralının olup olmadığı da incelenmelidir. Burada dikkat çeken hüküm HMK madde 10'dur. Çünkü bir sözleşme ilişkisi mevcuttur. HMK madde 10 gereğince sözleşmeden doğan davalar sözleşmenin ifa edileceği yer mahkemesinde açılabilmektedir. Ancak somut olaya sözleşmenin ifa edileceği yer belli değildir. Ne yazmış? Ben kaçar abi, görüşürüz. Sanayi ezberler. Bir like atıp kaçayım ben. Eyvallah kardeşim, Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kanaldaki diğer videoma bak. Türklerin tarih sahnesine çıkışı. Ona iyi bak kardeşim. İfa yerini düzenleyen madde 89'da borcun ifa yeri tarafların açık veya örtülü iradelerine göre belirlenir. Aksine bir anlaşma yoksa aşağıdaki hükümler uygulanır. Para borçları alacakların ödeme zamanındaki yerleşim yerinde, parça borçları sözleşmenin kurulduğu sırada borç konusunun bulunduğu yerde. Bunların dışındaki bütün borçlar doğumların sırasında borçlunun yerleşim yerinde ifa edilir.
Alacaklının yerleşim yerinde ifası gereken bir borcun doğumundan sonra alacaklının yerleşim yerini değiştirmesi sebebiyle ifa önemli ölçüde güçleşmişse borç alacaklının önceki yerleşim yerinde ifa edilebilir. Evet arkadaşlar, diğer soruya bakalım. Diğer soruda diyor ki Davut Denk davayı açarken TC kimlik numarasını yazmamıştır. Dava konusunun değerini belirlememiştir. Dava dilekçesinden talep sonucu anlaşılmamaktadır. Dava dilekçesinde yazılı deliller eklenmemiştir ve dava dilekçesinde davanın dayandığı olan hükümlere yer vermemiştir. Diyor ki böyle olunca davanın hukuki sonucu ne olabilir? Hukuki sonuca erebilir mi? Arkadaşlar, dava dilekçesinin içeriğini düzenleyen 119. maddemizde diyor ki dava dilekçesinde aşağıdaki hususlar bulunur. Mahkemenin adı bulunmalı. Davacı ile davalının adı, soyadı ve adresleri bulunmalı. Davacının Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunmalı. Varsa tarafların kanuni temsilcisinin ve davacı vekilinin adı, soyadı ve adresleri bulunmalı. Davanın konusu ve mal varlığı haklarına ilişkin davalarda dava konusunun değeri bulunmalı. Davacının iddiasının dayanağı olan bütün vakaların sıra numarası altında açık özetleri bulunmalı ve iddia edilen her bir vakanın hangi delillerle ispat edileceği bulunmalı. Davanın dayanılan hukuki sebepler bulunmalı ve açık bir şekilde talep sonucu yer almalıdır arkadaşlar. Davacının varsa bir de kanuni temsilcisinin veya vekilinin imzası gerekiyor. Birinci fıkranın A, D, E, F ve G bentleri dışında kalan hususların eksik olması halinde hakim davacıya eksikliği tamamlaması için bir haftalık kesin süre verir. Bu süre içerisinde eksikliğin tamamlanmaması halinde dava açılmamış sayılır. A, D, E, F ve G. Arkadaşlar, HMK madde 119 gereğince TC kimlik numarasının dava dilekçesinde belirtilmemesi halinde davacıya bir haftalık kesin süre verilecektir. Eğer davacı kesin süre içerisinde bu eksikliği tamamlamazsa davanın açılmamış sayılmasına karar verilecektir. Dava konusunun değeri davacı tarafından belirlenmemişse yine HMK madde 119'un ikinci fıkrası gereği davacıya kesin süre verilecektir. Ve bu süre içerisinde eksiklik giderilmezse dilekçe işleme konulmamış sayılacaktır. Arkadaşlar, dava dilekçesinden talep sonucunun anlaşılmaması, talep sonucunun hiç yer almaması ya da belirtilen ifadelerden anlaşılamıyor olması şeklinde gerçekleşebilmektedir.
Talep sonucunun anlaşılmaması halinde hakim davayı aydınlatma yükümlülüğü gereğince davacıdan bunu açıklamasını isteyebilir. Ancak talep sonucu hiç bulunmaması halinde HMK madde 119'un 2. fıkrası gereğince bir husus değil, böyle bir şey olmaması lazım. Bu sebeple dava açılmamış sayılacaktır. Dava dilekçesinde yer alan delillerin eklenmesi durumunda öncelikle bu deliller cevaba cevap dilekçesine eklenerek mahkemeye ulaştırılabilir. Bu da yapılmamışsa ön inceleme duruşmasında hakim tarafa 2 haftalık bir kesin süre verecektir. Kesin süre içerisinde deliller yine getirilmezse taraf söz konusu delillere dayanmaktan vazgeçmiş sayılacaktır. Yani 2 haftalık bir kesin süreniz var. Siz 2 hafta içerisinde böyle bir delilleri getirmemişseniz hakim diyor ki artık sen bu delillere dayanmıyor sayacağım ben seni. Deliller tanık listesine ilişkin bir istisna bulunmaktadır. Tanık olarak dinlenilecek kişiler tanık listesiyle mahkemeye önceden bildirilmelidir. Bu bildirme ile mahkeme tanıkları usulüne uygun şekilde ilgili duruşmaya davet edecektir. Ancak tanık dinlenilecek duruşmada ismi bildirilmediği halde tanığın hazır bulunması halinde de yine tanık dinlenmektedir. Hakimin hukuka uygulama yükümlülüğü bulunmaktadır arkadaşlar. Bu sebeple dava dilekçesinde davanın dayanağı olan kanun hükümleri gösterilmiş olsa da olmasa da hakim bunları kendisi bulup uygulamak zorundadır. Arkadaşlar bir sonraki sorumuza bakacak olursak diyor ki bu davada tahkikat aşamasında hakim dava dosyasında mevcut olmayan fakat borcun sona erdiğine ilişkin olarak bir belgenin olduğunu tesadüfen öğrenmiştir. Hakimin bu belgeye dayanarak karar verebilir mi? Açıklayınız. Arkadaşlar savunma sebepleri usule ilişkin ve esasa ilişkin olarak ikiye ayrılır. Esasa ilişkin savunma sebepleri itirazlar ve defiler olarak ikiye ayrılmaktadır. Zaman aşımı defi, ödemezlik defi gibi defiler ilgilisince ileri sürülmedikçe hakim tarafından resen dikkate alınamaz. Mutlaka usulüne uygun şekilde ileri sürülmelidir. İtirazlar ise kural olarak hakim tarafından kendiliğinden dikkate alınabilmektedir. Ancak burada da itirazın hakim tarafından uygulanabilmesi için açıkça ileri sürülmese dahi dosyadan varlığı anlaşılabiliyor olmalıdır.
Arkadaşlar, maddi hukukta defiler ilgililerince, itirazlar ise herkes tarafından ileri sürülebilmekte. Yargılama hukuku bakımından bu herkes kavramı bu denli geniş yorumlanamamaktadır. Bu durumda temelinde tasarruf yetkisi bulunmaktadır. Tarafların tasarruf yetkisi dahilinde dosyada var olduğu anlaşılamayan bir hususun ileri sürülmesi ya da hakimce uygulanması mümkün değildir. Bu sebeple somut kendiliğinden dosyada uygulayamayacaktır. Yoruldum arkadaşlar ya. Vallahi. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Tarz Yapım LTD şirketi cevap dilekçesini süresi içerisinde vermiş ancak cevap dilekçesinde zaman aşımı savunmasında bulunmayı unutmuştur. Bu savunmasını ileri sürebileceği bir yol mevcut mudur? Şayet cevap dilekçesini zamanında vermemiş olsaydı vereceğiniz cevap değişir miydi? Elos ne yazmış? Çok güzel yazmış. Eyvallah Elos. Zaman aşımı bir defidir. Yani esasa ilişkin bir savunma biçimidir. Bu sebeple cevap dilekçeler teatisinde belirtilmelidir. Bu noktada ıslah yoluyla iddianın ve savunmanın değiştirilmesi ve genişletilmesi inceleme duruşmasına karşı tarafın gelmemesi halinde onun yokluğunda ileri sürülebilecektir. Kanun gereği cevap dilekçesi verilmemişse davalı dava dilekçesinde ileri sürülen iddiaları inkar etmiş sayılmaktadır. Yargıtay cevap dilekçesinin olmadığı hallerde düzeltilecek bir usulü işlem yok gerekçesiyle ıslaha başvurulmasını mümkün bulmamaktadır. Bu sebeple ıslahla birlikte de artık zaman aşımı defi ileri sürülemeyecektir arkadaşlar. Bir problem var mı arkadaşlar buraya kadar? Problem varsa özetleyelim. Bir sonraki soruyu okuyorum. Diyor ki Canan Cana Yakın yararlanamaması sebebiyle uğradığı maddi ve manevi zararın tazmini için Tarz Yapım LTD şirketi dava açmak istemektedir. Yoruldum be. Ancak Canan Cana Yakın bu aşamada tedavisi henüz devam ettiği için zarar miktarını tam olarak tespit edememektedir. Bu sebeple davayı açmak için tedavisinin sonuçlanmasını ve zarar miktarının tam olarak ortaya çıkmasını beklemeyi düşünmektedir. Canan Cana Yakın'ın avukatı olsaydınız ne şekilde hareket ederdiniz? Konuyu zaman aşımı bakımından da değerlendiriniz.
Arkadaşlar, belirsiz alacak davasının açılması mümkündür. Belirsiz alacak davası davacının dava konusunun miktarını belirlemesinin zor veya imkansız olduğu, yani bunun kendisinden beklenemeyeceği hallerde açılabilen bir dava türüdür. Belirlenebilen miktar sembolik olarak gösterilir ve dava bunun üzerinden açılır. Daha sonra tahkikat aşamasında dava konusunun değeri belirli hale geldiği anda asgari miktar o belirli miktara artırılacaktır. Bu arttırım iddianın ve savunmanın değiştirilmesi ve genişletilmesi yasağına takılmadan ve ıslaha gerek duymadan gerçekleşecektir. Ayrıca zaman aşımı yalnızca ilk etapta davaya konu edilen miktar bakımından değil, son durumdaki miktarın tümü bakımından kesilmektedir. Kısmi dava açılması da değerlendirilebilir. Kısmi dava açıldığında ne kadarlık bir kısım için bu dava açılmışsa davanın açılmasına bağlanan sonuçlar yalnızca o kısım için geçerli olacaktır. Zaman aşımı yalnızca o kalan kısmın davaya dahil edilmesi, yani dava konusunun miktarına arttırılması da ıslah gibi yollarla sağlanabilecektir. Zaman aşımı yalnızca davaya konu edilen kısım bakımından kesildiği için ıslah ve benzeri bir yola başvurulduğunda karşı taraf zaman aşımı defini ileri sürebilecektir. Özellikle bu sebeplerden ötürü belirsiz alacak davası kısmi davadan çok daha makul bir seçenektir. Bir diğer sorumuz diyor ki, Canan Cana Yakın davayı yalnızca Tarz Yapım LTD Şeti'ye karşı açmıştır. Dava devam ederken oyuncu Burak Baskın'ın derdest davaya film şirketinin yanında taraf olarak dahil edilmesi mümkün müdür? Mümkünse nasıl? Mümkün değilse neden? Arkadaşlar, tarafta iradi değişiklik başlığında taşıyan 124. maddeye göre bir davada taraf değişikliği ancak karşı tarafın açık rızası ile mümkündür diyor. Bu konuda kanunlarda yer alan özel hükümler saklıdır. Ancak maddi bir hatadan kaynaklanan veya dürüstlük kuralına aykırı olmayan taraf değişikliği talebiyle karşı tarafın rızası aranmaksızın hakim tarafından kabul edilir. Dava dilekçesinde tarafın yanlış veya eksik gösterilmesi kabul edilebilir bir yanılgıya dayanıyorsa hakim karşı tarafın rızasını aramaksızın taraf değişikliği talebini kabul edebilir. Bu durumda hakim davanın tarafı olmaktan çıkarılan ve aleyhine dava açılmasına sebebiyet vermeyen kişi lehine yargılama giderlerine hükmeder.
Yargılama esnasında taraflardan birinin iradi olarak değiştirilebilmesi Hukuk Mahkemeleri Kanunu 124. maddesi gereğince karşı tarafın açık muvafakatine bağlıdır. Ancak yine HMK 124'ün 3. fıkrası ve 4. fıkrasındaki gibi istisnai durumlar mevcutsa karşı tarafın rızasına bakılmaksızın taraf değişikliği sağlanabilmektedir. Bu iki fıkrada belirtilen istisnai durumlar aslında yapılan bir maddi hatanın düzeltilmesine yöneliktir. İrade kaynaklı bir taraf değişikliğinden bahsedilmemektedir. Canan Canayakın Burak Baskın'ı davaya taraf olarak dahil etmezse Tarz Yapım LTD şirketi Burak Baskın'ın derdest davaya katılmasını hangi yolla sağlayabilir? Burak Baskın bu davaya ne şekilde katılabilir? Arkadaşlar, Tarz Yapım bu isteğine bağlı olarak davanın ihbarı müessesesine başvurabilecektir. Davanın ihbarı mahkeme aracılığıyla ve yazılı olarak yapılacaktır. İhbar sebepleri ve davanın aşamada olduğu da ihbara ilişkin belgede belirtilmelidir. Davanın ihbarına rağmen Burak Baskın davaya katılmazsa sonrasında Tarz Yapım ile arasında doğabilecek bir rücu davasında davanın yapım şirketi tarafından kötü yürütüldüğünü iddia edemeyecektir. Evet arkadaşlar, kanalımızda bir video var. Türkler tarih sahnesine nasıl çıktı, ona da göz atarsanız seviniriz. Türklerin tarih sahnesine çıkışı ve Asya Hun İmparatorluğu'nun doğuşunu anlatan bir videomuz var. Ona da göz atarsanız seviniriz. Bir diğer sorumuz diyor ki Tarz Yapım LTD şirketinin girişimine rağmen Burak Baskın davaya katılamamış ve Tarz Yapım LTD şirketi davayı kaybetmiştir. Bunun üzerine Tarz Yapım Burak Baskın'a karşı Canan Canayakın'a ödediği bedelin 6000 TL tutarındaki kısmını ödemesi için yeni bir dava açmıştır. Burak Baskın'ın da bu davaya karşı film şirketinde kendisine 8000 TL borcu olduğu ve bu miktara mahkemece hükmedilmesini istemesi ne şekilde mümkün olacaktır? Burak Baskın'ın alacağı 5000 TL olsaydı cevabınız değişir miydi? Arkadaşlar, şirketin Burak Baskın'a 6000 TL'lik rücu davası açtığı görülmektedir. Burak Baskın ise talebini bir karşı dava açarak ileri sürebilecektir. Karşı dava cevap süresi içerisinde açılmalıdır. Cevap süresi içerisinde açılmadığı takdirde davaların ayrılığına karar verilecek ve dava farklı bir esas numarası ile aynı mahkemede görülecektir. Arkadaşlar, Burak Baskın'ın davacı tarafından alacağının ilk davanın ederinden düşük olup olmadığına bakılmalıdır. İkinci durumdaki gibi alacak 5000 TL ise karşı dava açılmasına gerek yoktur. Burada takas iddiasının ileri sürülmesi daha makul olacaktır. Takas neticesinde de yapım şirketinin 6000 TL'lik alacağının 5000 TL'si bu şekilde sona erdirilecek ve kalan 1000 TL için yapım şirketi lehine karar verilebilecektir. İleri sürülen alacak davasının yapım şirketi lehine ederinden fazlası ise yine takas usulü elbette mümkündür. Bu halde 6000 TL'lik yapım şirketine ait alacak sona erdirilecektir. Ancak Burak Baskın'ın kalan 2000 TL'lik alacağı için ya ayrı bir dava açması gerekecek ya da bu alacağı karşı dava yoluyla ileri sürecektir. Bu sebeple 5000 TL'lik alacak halinde karşı dava açılmasında hukuki yarar yoktur. Ancak 8000 TL'lik alacakta kalan 2000 TL'nin de hüküm altına alınması isteniyorsa karşı dava açılması daha uygun olacaktır. Yoruldum arkadaşlar vallahi. Sizlerde durumlar nasıl? Gelelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki tahkikat aşamasında hakim Canan Canayakın'ın dava konusu olayla ilgili olarak isticvabına karar vermiş. Ancak Canan usulüne uygun olarak açıklama içeren davetiyeye rağmen isticvap duruşmasına gelmemiş, yerine avukatı gelmiştir. Bu durumda hakimin yerinde olsaydınız nasıl işlem yapardınız? Neden? İsticvap ile hakimin tarafları dinlenmesi arasındaki farkı açıklayınız. Arkadaşlar, bir davada taraf vekil ile temsil ediyorsa tebligat kanunu gereği bütün tebligatlar artık vekiline yapılmaktadır. Bu kapsamda müvekkile yapılan tebligat usulsüzdür. Ancak müvekkilin bizzat yerine getirmesi gereken bir işlem söz konusu ise artık o tebligat direkt olarak kendisine yapılacaktır. Yemine, isticvaba davet bu durumlara örnektir. İsticvap duruşmasında müvekkilin davet edilmesine ilişkin tebligat yalnızca daveti değil, mazeretsiz olarak duruşmada bulunulmamasına bağlı yorumları da yaptırımları da barındırmalıdır. İsticvap edileceği duruşmaya gelmeyen müvekkil, isticvap edileceği hususları ikrar etmiş sayılacaktır. Bu hususun da muhakkak tebligatta belirtilmiş olması gerekmektedir.
Tarafların dinlenilmesiyle de belirli bilgilere ulaşılması mümkündür. İsticvap ise buna özellikle başvurulan haldir. İsticvap doktrinde bir takdiri delil olarak kabul edilmektedir. Arkadaşlar, yaklaşık 2 saat önce kanala bir video yükledim. Bu video Türklerin tarih sahnesine çıkışını anlatıyor. O videoya da göz gezdirirseniz mutlu oluruz. Şimdilik burada canlı yayınımızı bitiriyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.